Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir açma tarifi hazırladım. Yumuşacık pamuk gibi oluyor. Hem de tereyağı kullanmadan yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Açmaların yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı ılık sütü ekliyorum. Bu tarifte kullanacağımız yoğurdun ekşi olmamasına dikkat edelim lütfen. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü de 200 mililitredir. Bir paket kuru mayayı da ekledikten sonra bütün bu malzemeleri bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine yavaş yavaş un ilavesi yapacağım. Toplamda 7,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra üzerine 2 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Benim kullandığım tuzun tuz oranı düşük olduğu için 2 tatlı kaşığı ekledim. Eğer sizin kullandığınız tuzun tuz oranı yüksekse 1 tatlı kaşığı ya da 1,5 tatlı kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. İlk etapta hamuru bir kaşık yardımıyla toparlıyorum ve ara ara un ilavesi yaparak bu işlemi yapıyorum. Dediğim gibi toplamda 7,5 su bardağı un kullandım ama un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Kullanacağımız unun markasına göre un miktarı değişiyor. Çünkü her unun sıvı alma miktarı değişkenlik gösterir. Kaşığı içinden çıkarıp bütün unumu ekledim. Şimdi elimle yaklaşık 7-8 dakika boyunca hamuru yoğuracağım. Mayalı hamurlarda hamur ne kadar yoğrulursa kıvamı da o derece güzel olur. Eğer yoğurma makineniz varsa bu işlemi yoğurma makinesinde yaparsanız çok daha iyi olur. 7-8 dakika boyunca hamuru yoğurdum. Şimdi hemen sizlere kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Dikkat ederseniz ele yapışan bir hamur. Kıvamının da tam da bu şekilde olması gerekiyor. Lütfen kıvamına dikkat edelim. Bu arada vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapmanızı öneriyorum. Eğer elinize yapışıyor diye un ilavesi yaparsanız açmalarınız sert olur. Hamuru yoğurup toparladım. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum ve bir streç film yardımıyla kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişecektir. Sizler hamur 2 katına çıkana kadar mayalandırın. 1,5 saat kadar hamuru mayalandırdım. Dediğim gibi ortam ısısına göre mayalanma süresi değişiyor. Bu arada hamurun üzerine en son yağ sürdüğümüz için streç filme de yapışmıyor. Bu da küçük ama önemli bir ayrıntı. Hamur mayalandıktan sonra havasını alıp güzelce toparlıyorum.
Bütün hamuru tezgaha alıp toparlıyorum ve hiç beklemeden bezelere böleceğim. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için hamurla çalışırken arada mutlaka ellerimizi yağlayalım. Hamurdan büyük bir mandalina boyutunda parçalar alıyorum. Avucumun içerisinde sıkıştırarak toparlıyorum ve bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde hazırlayalım. Ben toplamda 16 bezeye böldüm. Sizler dilerseniz daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz. Bütün bezelerimi hazırladıktan sonra yine hiç beklemeden ilk yapmış olduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Dediğim gibi bu tarifimizde tereyağı kullanmayacağız. Ve arada mutlaka elimizi de yağlayalım ki hamur elimize yapışmasın. İlk yaptığım bezeyi yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra rulo yapıyorum. Hamuru bu şekilde sardıktan sonra uç kısımlarını birleştiriyorum ve biraz yuvarlayıp büyütüyorum. Yeteri kadar uzattıktan sonra şimdi de hamurların bir ucuna bastırıp biraz açıyorum ve diğer ucu açmış olduğum ucun içerisine yerleştirip sarıyorum. Sadece uç kısmını yerleştirip bu şekilde kapatıyoruz. İlk açmamız hazır. Hazırlamış olduğumuz bu açmayı pişirme kağıdı sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim. Ve hemen sizlere bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Bu arada dileyen olursa bu aşamada hamurların içerisine birer çay kaşığı olacak şekilde yumuşak tereyağını sürüp yaydıktan sonra da aynı işlemi yapabilir. Ben katı yağ kullanmadan hazırladım. Sizler dilerseniz katı yağ ekleyerek de hazırlayabilirsiniz. Bütün bezeler bitene kadar aynı şekilde hepsini açıp sardım ve kapattım. Tepsiye dizdim. Şimdi de tepsi mayası için beklememiz gerekiyor. Güzel yumuşak bir açma ya da poğaça yapmak istiyorsanız biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Kesinlikle aceleci davranmayalım. Hamurun yoğurma süresi, mayalanma süresi ve şekil verdikten sonraki tepsi mayası çok çok önemli. Lütfen bunları atlamayalım. Bunları atlamadığınız zaman emin olun muhteşem poğaçalar ya da açmalar yapabilirsiniz. Bu arada ben bu tarifimde açma şeklinde yaptım ama sizler dilediğiniz şekilde bu hamurla poğaçalar yapabilirsiniz. Tepsilerin üzerini bir bezle kapatıyorum ve yaklaşık 15-20 dakika boyunca tepsi mayası için bekleteceğim.
Yine ortam ısısına göre bekleme süresi değişebilir. Ben yaklaşık 20 dakika bekledim. Eğer ortam sıcaksa 10 dakikada yeterli olur. Şu kıvama gelince zaten artık diğer işlemlere geçebiliriz. İlk yapmış olduğum tepsiden başlayacağım. İkinci tepsinin üzerini kapatıyorum, kenarda bekletiyorum. İlk yaptığım tepsinin yumurta sarısını süreceğim. Dikkat ederseniz hamurunda yumurta kullanmadık. Sadece üzeri için yumurta sarısı kullanacağız. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım ve bir fırça yardımıyla bütün poğaçaların üzerine sürdüm. İlk tepsim hazır. Şimdi fırına pişmeye göndereceğim. Önceden ısıtmadığım 180 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Bu arada eğer açmaları tereyağlı yapacaksanız fırınınızı mutlaka önceden ısıtın. Tereyağlı olduğu için önceden ısıtmak gerekiyor. Tereyağının yayılmasını önlemek adına. Ben tereyağsız yaptığım için fırınımı önden ısıtmadım. Birinci tepsinin pişmesine yakın ikinci tepsiyi de aynı şekilde hazırlıyorum. Her bir tepsi için bir adet yumurta sarısı kullandım. Yani toplamda üzerleri için 2 adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı da sıvı yağ kullandım. İlk tepsimi fırından çıkardım ve muhteşem görünüyorlar. Kokusunu sizlere anlatamam. Başta da dediğim gibi vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifimi mutlaka ama mutlaka deneyin. Emin olun bundan sonra favori tarifiniz olur. Benim fırınımda yaklaşık 45-50 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Üzeri bu şekilde nar gibi kızarınca fırından alabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada özellikle tariflerimi deneyen arkadaşlarımdan küçük bir ricam olacak. Tariflerimi denedikten sonra yorum yaparsanız deneyecek olanlara fikir vermiş olursunuz. Olumlu ya da olumsuz hiç önemli değil. Tarifi denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ben bu poğaçaları çocukların beslenmesi için hazırladım. Poğaçaları bu şekilde pişirdikten sonra oda ısısına gelene kadar bekliyorum. Daha sonra da derin dondurucuya atıyorum ve dilediğim zaman çıkartıyorum. Her zaman tazeliğini korumuş oluyor. Sizler de aynı şekilde hazırlayabilirsiniz.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi açma tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.